Önceki bölümde bilim ekibi bilim elementini bulmak için bir araya geldi ve Piramit Adam bilim elementini çalmak için denemişti ve kötülüklerin ekibine katıldı. Şimdi bölüme geçiyoruz. Oo, neredeyiz biz ya? Ne bileyim amigo. Ne oluyor ya? Ah, cidden bana da bir şeyler oluyor. Ah, çıkamıyorum. Ah, oh, sırtım yapıştı. Oh. Biri bizi bağlamış. Oh. Oo, demek bilim elementinin peşindesiniz he? O element güç veriyor. Evet. Ama o güç bizim olacaktır. Aslında bunu kanıtlayabiliriz. Vay, demek bunu istiyorsunuz he? Piramit adam. Yine mi o adam ya? Demek bu elementi arıyorsunuz ha? İsterseniz hemen verebilirim. Ver hemen. Hemen ver. O zaman al. Hazır hadi. Hadi. Şimdi alamıyorum. Oh. <laughs> Alamazsın tabii ki de çünkü sen çıkamıyorsun. <laughs> Ömrünüzün sonuna kadar burada kalabilirsiniz. Ve deli bir kemik kalacaksınız. Ha? <laughs> Oğlum kaldık burada ya. Ay neyse ki element almayı unutmuş. Ben şimdi onları göstereceğim. Hadi. Çıktım. Yani çıktım. <laughs> Tamam. O zaman şimdi şey. Alım. Neyse. Şimdi çıkartayım sizi. Oo, vay canına, süper. Hadi gidelim. İyi şekerleme yaptık ama. Ah, o ne? Bu nereye geçtiler? Ama hemen tutmuşuz. Merak etmeyin patronunuz şimdi halledecek. Ne demek patron ya? İblisçim bak. Bundan sonra şimdilik patron benim, tamam mı? Artık sonsuza kadar patron benim yani. Ne demek sen ya? Şimdi gel. Tamam.
Oh, temiz hava. Sonunda evet be. Ama çok kötü yapışmıştık abi be. Ama en azından benim yıllarca arabamı özledim ya. Neyse şimdi onu boş verelim de. Hava güzel ama çok soğuk. <laughs> Zaten burada çıplak geziniyorum. Keşke tişörtüm olabilseydi be. Manzarayı özlemişim be. Ne güzel insanlar yürünüyor. Köpekler geziniyor. Değil mi ya? Evet evet. Ama en azından iyi denemeydi. Hı, evet. Amigo. Ama en azından seni uzun ortamında çok özlemişim. <laughs> Senin de şişman göbeğini. <laughs> Ya. Oh, yolda yatıyor o. Yok düştüm sadece bu kadar yani. Evet. Necmi abi. Efendim Şakir'cim. Bu arada sana bir şey göstereceğim. Bir yerde buldum. Piramitler arası bir kitap. Vay canına süpermiş. Neyse neyse. Şimdi oraya bırakalım da. Bir dakika. Oh! Bura kapanmış ya. Yoksa burada daha iyiydi be. Neyse.
Ne güzel o temiz havayı bir özlemişim ya, değil mi? Oh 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 oh, ne güzel. Arabalar geçiyor değil mi? Köpekler yürüyor.
Zaten onu demiştim ya. Oo, vay canına, spor arabalar geçiyor ha. Evet. Neyse. Şimdi evimize gidelim de. Ama en azından daha iyiydi be. Neyse amigolarım. Şimdi selamlar senyor ve senyortalar. Tamam anladık. Neyse hadi gidelim. Ama seri gitmemiz lazım. Evet evet. Video bu kadardı arkadaşlar. Umarım kanalımıza abone olmayı unutmazsınızdır, değil mi? Neyse hadi hoşçakalın.